Sirkeci'de bir fotoğrafçı var.
Evet.
Benden 90 TL ya da 90 TL aldı galiba.
Tamam.
Sadece sünger için.
He, sünger, bir tane sünger için 90 TL.
Evet.
Ödedin mi?
Ama ben de yani Almanya mantığıyla 9, evet, 9 euro falan dedim, verdim.
Yok ya, bir tane bu küçük. Oha. Kazaklanmışsın.
Evet.
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, Merdivandan Kayanlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü özel konuğumuz
Alman. <laughs> Evet.
Almanyalı. Alman. <laughs> Alman Julia.
<laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk, selam.
Nasılsın? Selam selam.
İyiyim. Merhaba.
<laughs> Ya seninle lafı da çok yapmak istiyorum. Türkçen çok çok güzel. Benimkinden 10 kat, 15 kat <laughs> güzel.
Estağfurullah.
<laughs> Estağfurullah diye bir manda. Wow. Neyse seni tanıyalım. Ne zaman geldin buraya? Türkçe nasıl öğrendin? Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben Türkiye'de değilim şu anda. Yani şu anda Türkiye'deyim de genel olarak şu anda maalesef Türkiye'de yaşamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Berlin'de yaşıyorum ben.
Hı hı.
Almanım.
Aha.
Liseden sonra ilk Türkiye'ye geldim.
Hı hı.
Bu neredeyse 10 sene oldu.
Ha.
Ondan sonra 1,5 yıl kalmıştım.
Hı hı.
Sonra tekrar Almanya'ya dönüp üniversite okudum. Sonra tekrar İstanbul, burada işte staj yaptım, Erasmus yaptım.
Hı hı.
Böyle şeyler.
Hı hı.
Yani bir sürü gidip geldim hep.
Hı hı. Anladım.
Aynen.
Türkçe'de gidip gelip öğrendim. Almanya'da mı onlara? Sıfırdan öğrendin değil mi?
Ha, sıfırdan buraya geldiğimde hiç bilmiyordum. Sonra burada liseden sonra şey yaptım.
Ha, benim gibi.
Çocuklara baktım, dadılık yaptım. O zaman dadılık.
Nelik? Dadılık ne ya?
Dadı işte çocuk bakıcısı, nanny.
Ha. Ya nasıl başladı senin merak?
Merakım mı?
Merak. <laughs> Ya neden Türkiye'de bu kadar uğraştın, dili öğrendin?
Yani benim çok yakın bir arkadaşımın babası Türk, annesi Alman.
Aha.
Onun sayesinde ben Türkiye'ye geldim. Ben liseden sonra yani au pair girl olarak, yani dadı olarak çalışmaya karar vermiştim.
Ha. Hı hı.
Bir sene boyunca üniversite okumadan.
Tamam. Ha.
Onu da nerede yapacağımı karar vermemiştim.
Hı hı.
Onunla konuşurken böyle ha, İstanbul aslında çok güzel bir şehir, İstanbul'a gitsene demişti.
Ha.
Öyle İstanbul'du beni çeken.
Hı hı. Hı.
Sonra da ilk geldim hemen tabii ki de İstanbul'a aşık oldum.
Hı hı.
Herkes olduğu gibi.
Almanya'nın nerelisin? Berlin'de misin?
Yok, Berlin'de değilim.
Hı hı.
Küçük bir şehirden geliyorum.
Aha.
Almanya'nın kuzeybatısında, Hollanda sınırına oldukça yakın.
Hı hı. Ha, sonra şehrin adı belki izleyenler vardı buradan, oradan.
Datteln. Ama bilmez. Kimse bilmez.
Daklin. Kimse bilmez mi?
30 bin kişi.
30 bin kişi.
Evet.
Aa, küçükmüş.
Yani böyle ne kadar?
Evet. Beylikdüzü'den daha küçük.
Daha küçük. <laughs>
<laughs> Türkçe öğrenmekte zorlandın mı? Çünkü Almanca bayağı farklı ya. Japonlar için konuşma konusunda daha rahat bence. İlk başladığında zorlandın mı telaffuz?
Çok.
Hı hı.
Yani telaffuzda hala zorlanıyorum duyduğunuz üzere.
Hı hı. Hı hı.
Ama şeyde yani öğrenirken de grameri de Zorlandım.
Yok ya, çok güzel bence. Hı Evet.
Tek avantajım şey oldu, Fransızca biliyorum okuldan dolayı ve birçok Fransızca kelime var ya Türkçe'de.
Ha. Evet. Hı hı. Evet, evet.
Yani onları école, okul, okey.
Okul değil mi? Aha.
Ama çok daha yakın.
Jandarma.
Mesela işte şoför, kürdan, bilmiyorum.
Ha, şoför de mı? Ha, kürdan da Fransızca ama. He, ben hı.
Yani şantaj yapmak bile, faire du chantage Fransızca yani şantaj yapmak blackmailing.
Şantaj ne demek? Onu bilmiyorum ben. Ha, şantaj mı?
Evet.
Ha, ilginçmiş.
Aynen. Evet.
Ben de lisede Fransızca okudum da biraz unuttum hepsi ya. Sen kaç dil biliyorsun?
Ya sadece Türkçe, Fransızca, Almanca, İngilizce
Sadece diyor ya, sadece diyor. <laughs> Birçok dil biliyorsun ve?
ve çok yani İspanyolca ama çok temel seviyede.
Ha.
Yani bayağı ders aldım aslında yine okulda.
Küçükken etrafında Türk arkadaşlar çok var mıydı?
Yok.
Ha, yok muydu? Ha, küçük şehir olduğu için mi?
Yani evet, yani evet çok Türk var.
Almanya'da çok Türkler var diye biliyorum ben. Aha.
Küçük şehirle de alakası olduğunu düşünmüyorum ama bir şekilde olmadı.
Aha.
Hatta ben bir tane video yaptım Almanya'da yaşayan Türkler hakkında ve orada da onu söyledim.
Aha. Evet.
Dedim ben büyürken benim çok Türk kökenli arkadaşım olmadı.
Aha.
Birisi hemen şey yazdı. Sen işte faşistsin, o yüzden <laughs> Türk kökenli arkadaşların olmadı.
<laughs> Nasıl ya?
Aa, ama ne alaka, yok hayır yani ben bilerek öyle bir seçim yapmadım.
Hı hı.
Sadece okulda bir yerlerde maalesef çok denk gelmedim.
Evet. Evet.
Ondan sonra bu işte benim Alman Türk arkadaşım dışında.
Evet. Sana faşist mı diyorlar.
Evet. <laughs>
Bana Çinçonçan diyecekler böyle <laughs> aynı şey belki. Faşist olsa bu kadar Türkçe öğrenmez <laughs> yani.
Yani öğrenmezdim evet ama bu bana çok koydu.
Buraya gelmez. Evet.
Çünkü ben de bu röportaj için bayağı uğraşmıştım.
Evet.
Böyle üç kişilikle röportaj yaptım.
Aha. Evet.
Bir gün edit yaptım. Ondan sonra videoyu yüklüyorsun ve birisi sana faşistsin diyor.
Aha. Evet. <laughs> Hayal kırıklığına uğraşıyoruz bazen yorumlardan dolayı.
<laughs> Bazen evet.
Ama güzel yorumlar daha çok geliyor genel olarak.
Tabii canım.
Evet. Seviyoruz siz ya. Şu an Türkiye'de ne yapıyorsun?
Çalışıyorum, home office'te çalışıyorum zaten.
Hı hı. Alman şirketi için mi, Türk şirketi için mi? Nasıl iş yapıyorsun?
Bir Alman şirket için.
Hı hı.
Aynı zamanda da
Euro, euro. <laughs> Bunu söylemeyin mi?
işte şey yapıyorum yani kanalım için de burada bir süre projem oldu.
Julia'nın kanala abone olabilirsiniz. Güzel videolar çekiyor.
İstiyorsanız.
<laughs>
<laughs> İstemiyorsanız canınız sağ olsun.
Türkiye'de sevdiğin şey ne kültür olarak ya da yemekten de başlayabiliriz.
Her şey.
<laughs> Her şey. Özellikle bu diye bir şey yok mu? Et seviyor musun? Sebze seviyor musun?
Ha, sebze seviyorum. Ben et yemiyorum ben.
Evet. Ha, et yemiyorsun.
Hı.
Sebze yemeği ne olabilir? Ispanak yemek mi seviyorsun yoksa?
Yani kuru fasulye, pilav falan.
Ha, kuru fasulye falan. Türk olmuşsun sen de.
Evet.
<laughs> Ben karnıyarık çok seviyorum da patlıcan. Ama et var tabii.
Hmm. Ha, ben İmam Bayıldı da seviyorum yani patlıcan düşeni.
Hı hı. He.
Aynen.
İmam Bayıl'la karnıyarık'ın farkı varmış ya sanırım internette araştırdığımda.
Yani tek fark aslında birisi kıymalı, birisi zeytinyağlı kıymasız.
He, şey soğuk.
Soğuk değil, değil sıcak.
Değil mi? İkisi de sıcak mı?
Ben hep sıcak yedim ama bilmiyorum, belki yorumlara yazabilirsiniz.
Ha. <laughs> Evet. Öğrenelim biz de.
İmam Bayıldı soğukta yenir mi? Yenir herhalde. Zeytinyağlı her şey bence soğukta yenir ama
Normalde soğuktur ya zeytin yemeği. Zeytin.
değil, taze fasulye de mesela sıcak servis ediliyor restoranlarda falan.
Değil mi? Öyle mi?
Evet.
Ya ben evde yemek çok yapmadığım için sen daha çok birisini yapabilir misin?
Ha, evet, çok yapıyorum.
Kendi kendine yap.
Aynen.
Ha, güzel. Peki Türkiye'deki insanlar hakkında ne düşünüyorsun? Buraya gelince şaşırdığın şey var mıydı?
Yani değil, yani her yerde iyi insan var, her yerde kötü insan var. O yüzden orada genel bir şey söylemek çok kolay değil.
Aha.
Ama bu işte bütün dünyada ünlü olan Türk misafirperverliği kesinlikle var diyebiliyorum.
Hı hı. Evet. Mesela ne yaşadın yani misafirperverlik derken?
Yani mesela birine yol soruyorsun ve o kişi seninle yürüyor o yere kadar ya da bir metroya seni resmen bindiriyor yani metroya falan, öyle şeyler çok yardımcı oluyor.
Hı hı. Ha. Ha. <laughs> Onu seviyorsun işte. Hı.
Evet. Ya da arkadaş olmak belki burada daha kolay.
Hmm, daha mı kolay?
Sanırım yani insanlar daha çok hemen iletişim bilgilerini veriyorlar.
Hı hı.
İşte bir şey olursa arayabilirsin diyorlar ve yani aradığın zaman da şaşırmıyorlar.
Hmm. Evet.
Yani burada belki
Ha. Almanya'da sen aradığında arkadaşlara şaşırıyor mu? Ne arıyorsun lan? <laughs>
yok değil ama birinden mesela bir iyilik isteyeceksin ya da bir o burada daha kolay yani birine iyilik yapmak ya da yaptırmak.
Ha. Anladım. Hoşuna geliyor mu?
Gidiyor. Hatta ben de
Ha, geliyor dedim Azerbaycan'da. <laughs> Ha.
Almanya'da artık öyle yapıyorum. Yani Almanya'da belki bir arkadaşım bana şey demişti: "Sen Türkiye'den sonra daha sıcakkanlı oldun."
Ha, sen de seni de değiştirdi Türkiye.
Evet. Tabii canım.
He.
Seni değiştirmedi mi sence?
Bilmiyorum. <laughs> Değiştirmiş olabilir. Ben Japonya'ya gitmem lazım. Onlara soracağım ben değiştim diyor.
Ha, evet. Senin de uzun zaman olmuştu gitmeyeli.
Ya bayağı 3 sene gitmedim. Peki kötü bir şey yaşadın mı Türkiye'de? Ya da garip bir şey?
Yani Türkçe bilmemekle birlikte bazen işte saçma hatalar yaptım ya da yanlış anlaşıldım ama onun dışında başıma kötü bir şey hiç gelmedi.
Hı hı. Evet.
Yani İstanbul'da hep çok rahat ettim.
Ha. Evet.
Yani bir kadın olarak istediğim şeyleri yapabildim falan.
Hı hı. Ha, çok güzel, sevindim o zaman.
Evet. Evet.
Ama sana şey var, ben okuduğum kadarıyla ben Japon arkadaşım da vardı. Kalabalık yerler, Eminönü'dür, Taksim'dir, şey, pickpocket falan, hırsızlık falan böyle bir şeyler.
Ha yok. Bana gelmedi ama bir arkadaşım Sultanahmet Camii'de sıra beklerken çantasını kesip şey çaldılar da Charlotte'nin ama yok, ben o konuda şanslıydım şimdiye kadar.
Ha. Aa, He.
Ya da hiç çalınmaya değer bir eşya taşımadığım için de olabilir.
<laughs> Benim başına da hiç gelmedi de dikkat ediyorum hep.
Hmm.
Ama <laughs> oralı pazardaki ya da kalabalık yerdeki değişik insanlar var ya, ondan korkuyorum ya.
Hmm. Ha, ama mesela şey oldu. Geçen gün benim de senin gibi böyle bir mikrofon var.
Aha.
Süngerli. Süngeri düşürdüm.
Hı hı.
Yenisini almak için Sirkeci'ye gittim.
Evet.
Sirkeci'de bir fotoğrafçı var.
Evet.
Benden 90 TL ya da 90 TL aldı galiba.
Tamam.
Sadece sünger için.
He, sünger, bir tane sünger için 90 TL.
Evet.
Ödedin mi?
Ama ben de yani Almanya mantığıyla 9, evet, 9 euro falan dedim, verdim.
Yok ya, bir tane bu küçük. Oha. Kazaklanmışsın.
Evet. Sonra bir fotoğrafçı arkadaşıma anlattım bunu, dedim bunu aldım işte 90.
Kazakladı. Oo no. Evet.
O da çıldırdı, dedim biz şimdi oraya gidiyoruz. Beni aldı, gittik oraya, dedi bu kızdan 90 TL almışsınız bir sünger için.
Evet. Evet.
Ya da 50 TL miydi, yalan söylemeyeyim şimdi.
Hı hı.
Ayıptır.
Evet.
Bunu iade edeceksiniz, süngerinizi de istemiyoruz diye oradan paramızı geri aldık yani.
Hı hı. Ha, geri aldım.
<laughs>
Oo, o zaman güzel. Taksiciler falan bazen <laughs> var ya.
Ha, o evet.
Şey peki başka şehirlere gittin mi Türkiye'de?
Gittim yani ama böyle çok gezemedim maalesef. Hala benim çok istediğim bir şey.
Hı hı.
Belki de bu sene gerçekleşebilir.
Hı hı.
Pandemi izin verirse tabii.
<laughs> O senin arkadaşın mı?
Umarım.
Travel Comic var ya, onun adı neydi?
Franzi.
Fransi'mdi.
Franz.
O bu ara çok geziyor, her yer geziyor, video çekiyor, güzel.
Evet, çok güzel, aynen.
Onun gibi bir şey ben de yapmak istiyorum ya.
Ama yani ben sadece işte İstanbul, Ankara, İzmir, ondan sonra Ege bölgesi böyle tatil kafasında, evet.
Hı hı. Hı. He, evet. Çok çok güzel, sevdim dediğin yer var mı Türkiye'de?
İstanbul. <laughs>
<laughs> Ya gerçekten bu göstereyim manzaraları ben bayıldım ya. Bu o Julia'nın arkadaşın yerin tepesi.
Ben de.
Bu tepe değil, nasıl teras.
Evet, bizi davet etti burada video çekin diye, sağ olsun.
<laughs> Evet, çok güzel. Başka Türk kültüründe sevdiğin şey var mı? Mesela Türk kahve seviyor musun?
Seviyorum, seviyorum, içiyorum da.
Ha.
Berlin'de de içiyorum, evet.
Hangisi, nasıl içiyorsun?
Sade içiyorum ben.
Ben de sade içiyorum.
<laughs> Hadi, ha, çok iyi.
Fal. <laughs> Fal? Fal? Kahve fal bakabilir misin?
Yok, hiç bakamıyorum.
<laughs>
Hatta hiç de baktırmıyorum. Çünkü ben birazcık korkuyorum.
Ha.
İnanmaktan korkuyorum.
He. Kötü bir şey çıksa diyor ama. Ama hep güzel bir şey soruyorlar.
Evet.
Yor çıkıyor. <laughs> Bilmem ne, uç vakitte ne haber geliyor bilmem ne.
Öyle mi? Öyle mi diyorlar gerçekten?
<laughs> Evet, güzel.
İyi, o zaman belki baktırayım ben de.
<laughs> Ben yapayım ya. Ben bir video çekmişim.
Ha, sen bakıyor musun?
<laughs> Yani uydurma gibi ama bakabilirim.
Ya evet.
Güzel.
Zaten.
Tavla oynayabiliyor musun?
Çok iyi değil ama böyle tatile gittiğimde arkadaşımla biraz oynamıştım.
Ha, evet.
Ama ben evet biraz zorlandım çünkü ben kaybetmeyi çok sevmiyorum.
<laughs> Başka Türkiye'de tipik bir şey ne vardı?
Çekirdek çiğnemek seviyorum.
Ha, çekirdek seviyor musun? <laughs>
Hatta Berlin'de de kuru yemişçiler var artık.
Aha, evet. Türkler mi?
Türkler tabii, evet.
He.
Ve çok da güzel çekirdekleri var.
Ya Japonya'da çekirdek o ne sunflower güneş çiçeğin şey ya, o hamster'ın yemeği bizde.
Evet. Ha.
<laughs> İnsanlar yemiyor.
Hamster. Aa, bizde de Almanya'da annemler mesela şey için alıyorlar.
<laughs> Aha.
Kışın kuşları besliyorlar.
Ha, kuşlar da yiyor. Ya o yüzden ben bu bölgeye geldim. Orta Doğu'da bayağı yeniyor. Ben İran'da sanırım ilk defa görmüştüm.
Hmm.
Şaşırdım ya, <laughs> nasıl yiyorsunuz? Ya zor yemek.
Evet.
Açıp yemek. Hep kabuk da yiyorum.
Ya ama ben artık bayağı uzmanlaştım yani o konuda.
<laughs> Güzel.
Hadi bir şey kalmadı. <laughs>
Tamam, teşekkür ederim. Bir sonraki videoda geçelim.
Ne demek? Görüşmek üzere.
<laughs>